Evet, hafta sonu kuşağımızın bu bölümünde bir meslektaşla başlıyoruz, devam ediyoruz. Bir meslektaş aslında gazeteci ama şu anda başka bir sektörde, eğitim sektöründe ve o eğitim sektörünün alt başlığı da dil, yabancı dil. Yabancı dil eğitiminde Türkiye'de bir devrim yaşanıyor demek doğru olur mu bilmiyoruz ama yabancı dil öğrenmek isteyenlerin sayısında patlama var adeta. Anıl Ergin konuğumuz. Anıl, hoş geldin.
Ercan, teşekkürler. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Ankara'nın belki de Türkiye'nin en iyi siyaset muhabirlerinden birinin karşısında bu kadar iddialı sözlerin e, karşılığı olarak oturmak gerçekten heyecan verici.
Estağfurullah.
E, programına bizi konuk aldığın için çok teşekkür ediyorum.
Çok şey yükledin bana. Çok teşekkür ederim Anıl gerçekten. İnşallah bunu hak ediyorumdur. Konumuza gelelim istersen. Yabancı dil eğitimi. Gerçekten yani rakamlarla ifade edilecek bir patlama var mı?
Rakamlarla ifade edilecek bir patlama var Ercan. Aslında ben de bu e, alanda yeniyim. Öncelikle eğitimci ifadesini kullanıyorsun. Bu e, eğitimci bir anne babanın çocuğu olarak birazcık beni utandırıyor. Onlara karşı da kendimi sorumlu hissediyorum bu noktada. Eğit ama bir anlamda da evet, eğitim sektörüne yeni girdim ve e, bu konuyla da e, şu anda ilgileniyorum. Türk Amerikan Derneği Yabancı Dil Kursları var ki bin dokuz yüz elli birden bu yana e, görev yapıyor Türk Amerikan Derneği Yabancı Dil Kursları. Ankara'da köklü bir kuruluş. Onların Ümitköy e, bayisi olarak, Ümitköy şubesi olarak şu anda çalışıyorum. Soruna gelelim, hemen onu söyleyelim. Öncelikle seyircilerimizi aydınlattık. Evet, Türkiye'de çok ciddi yabancı dil konusunda bir artış var. Bu artışın nedeni nedir? Öncelikle onları bir irdelemek gerekiyor. Ben de hem e, sektörün içerisinden biri olarak hem de gazeteci olarak iki farklı açıdan e, konuya bakabiliyorum ve farklı sonuçlara ulaşabiliyorum. Bir, Avrupa Birliği süreci Türkiye'de çok farklı noktalara getirmiş durumda insanları. on yıl önce başlayan, on yıldan da önce başlayan Avrupa Birliği'ne giriş süreciyle beraber şirketlerin biraz bakışı değişmiş durumda, çalışanlara yönelik bakışı değişmiş durumda. Artık iş ilanlarına baktığınız zaman herkes, her şirket, ister kamu kuruluşu olsun, ister özel şirketler olsun, zorunlu olmasa bile artık İngilizce bilen, tercihen İngilizce bilen personel arıyor. Bu noktada da insanların bir yabancı dil eğitim ihtiyacı açığa düşüyor, açığa çıkıyor. Yani insanlar İngilizce öğrenmek istiyor ve bunun için de bu durumda gözümüzü Türkiye'deki eğitimin durumuna getiriyoruz. Peki okullarda İngilizce öğrenilmiyor mu? Okullarda İngilizce öğretilmiyor mu? İşte bu soru karşımıza geliyor. Belki de bu senin az önce sorduğun sorunun temellerini orada aramak gerekiyor Ercan.
Yani o temel eğitimde biz İngilizceyi hep koyuyoruz gerçi ama kimse de İngilizceyi tam öğrenerek değil, derdini anlatarak öğrenerek çıkan bile çok az herhalde.
Şimdi konuş Konuştuğum kadarıyla devlet okullarındaki arkadaşlarımızla bu konuyu araştırırken konuştuğumuz kadarıyla farklı sonuçlar ortaya çıkıyor.
Patlamanın nedeni biraz da bu.
iki saatle dört saat arasında değişen haftalık İngilizce eğitimleri var ki bu çok çok yetersiz bir sayı. Yani iki saat <clears throat> bazı e, okullarda iki saat, bazı okullarda en fazla dört saat var ve bu süreler içerisinde İngilizce öğretimi sağlanmaya çalışılıyor öğrencilere.
Bu eğitimle derdi bile anlatılmaz mı insanın? Yani Derdini anlatabilecek kadar İngilizce.
Ancak derdini anlatabilir gibi geliyor.
Evet.
Burada iddialı konuşmak istemiyorum. Yine eğitmenlere danışarak, insanlarla konuşarak vardığım sonuçlar bu.
Evet.
Bunun yeterli olmadığı söyleniyor. Özel okullarda bu saat dokuz saate çıkıyor ki özel okullarla devlet okulları arasındaki fark da bu noktada kendisini gösteriyor. Özel okullar dokuz saat veriyorlar. Hatta bazı okullar sırf bu konu üzerinden çalışıyorlar. dokuz saat artı üzerine saat koyarak çalışmalarına devam ediyorlar ve yabancı dil eğitimini o şekilde yürütüyorlar. Ama Türkiye'de çok ciddi bir açık olduğu da ortada.
Ama İspanyolca son zamanlarda herhalde yükselen trend.
Örneğin geçenlerde çok yakın bir arkadaşımın arabasına bindim. Arabada sessizce ilerliyoruz ki bu konu dışından bir arkadaşımla bir yabancı dil kursunda hoca değildi. Arabasında neden müzik çalmadığını sordum. Bir müzik sistemi var, bir ses sistemi var arabasında. Çünkü ben dedi arabamda İspanyolca öğreniyorum dedi.
Aa.
Çok ilginç geldi ve bana bir anda açtı. Gerçekten de orada İspanyolca C D'sini takmış ve arabada sürekli boş zamanında müzik dinlemek yerine İspanyolca öğrendiğini söyledi. Neden öğrendiğini sorduğum zaman da, öğrenmek istediğini sorduğum zaman da kesinlikle ihtiyaç değil, hobi dedi. İspanyol kültürüne meraklıyım dedi. Ee, İspanyol futbolunu seviyorum dedi. Bu Real Madrid Barcelona sevgisi var ya ülkemizdeki, o bile etkiliyor belki de insanları.
El Clasico.
El Clasico sevgisi, evet, belki oradan da yola çıkıyor. İnsanlarda İspanya'ya ve İspanyolca'ya karşı hobi amaçlı bir ilgi var. Türkiye'de en çok sorunun yanıtı olarak İspanyolca tercih ediliyor İngilizceden sonra ama sonrasında tabii ki tercih edilen başka diğer diller de var. Dışişleri Bakanlığı ilk aklımıza gelen değil mi? A B Bakanlığı var. E P D K var, Enerji Piyasası Denetleme Kurulu var. Bunlarda yoğun olarak yabancı dil bilen personel zaten alınıyor ve baktığın zaman bu kurumlarda yabancı dil bilen insan sayısının oldukça fazla, hem de iyi seviyede yabancı dil bilen insan sayısının oldukça fazla olduğunu görüyoruz. Ama bu yerlerden yine de yabancı dil kurslarına, Türk Amerikan Derneği yabancı dil kurslarına ilgi var. Neden? Çünkü e, yazılı olarak İngilizce çok iyi olmakla beraber gerçek anlamda gidip geldikleri zaman burada çalışan e, devlet büyükleri, diplomatlar, memurlar gidip geldiklerinde bir iletişim problemi yaşadıkları ortaya çıkıyor. Yani aslında Türkiye'de çok yaygın bir ifade biçimi var. E, Türkiye'de İngilizce bilip bilmediği bir insana sorulduğu zaman şu deniyor: yazıp okuyabiliyorum ama konuşmaya gelince sıkıntıya düşüyorum.
Pratiğim zayıf.
Bakanlıklarda da durum aynı. Pratik zayıf. O pratiğin zayıflığı da Türkiye'de şu anda yabancı dillerde, yabancı Türk Amerikan Derneği yabancı dil kurslarında nasıl yürüyor bu iş?
Ve de Türk Amerikan gideriliyor.
Ee, öncelikle haftada altı saat ya da haftada dokuz saat eğitim görmek tabii ki yeterli bir anlamda teori almak için. Ama pratikle yoğrulmak gerekiyor. Standart olarak önerilen yöntemler hocalarımız tarafından. Bir kere filmlere artık Türkçe altyazıyı kaldıracağız. Yani Türkçe dublajı zaten eğer İngilizce öğrenmek istiyorsak Türkçe dublajı unutacağız.
Evet. Bir izleyicimiz de çok ilginç bir soru sormuş. İyi bir İngilizceyi vize sorunu olmadan nerede öğrenebilirim?
Türk Amerikan Derneği yabancı dil kurslarını diyeceğim. Reklam olacak Ercan Gürses demiyorum.
Deme deme. <laughs> Deme.
Reklam olacak Ercan Gürses demiyorum.
Ee, şey e, yani Vizesiz yeşil pasaport edinecek. <laughs> Ancak öyle çözebilir belki. E, tabii işin esprisi bu. E, ama Türkiye'de de öğrenilebileceğini söylüyorsun.
Tabii ki Türkiye'de öğrenilir. Zaten Türkiye'de çok köklü kuruluşlar var Ercan Gürses. İstanbul'da olsun, Ankara'da olsun. Hani ben sürekli kendi e, beraber çalıştığım kurumun adını e, söylüyorum. Burada Türk Amerikan Derneği var, benzeri başka kuruluşlar var. E, çok köklü okullar var. T E D Ankara Koleji var örneğin. Ee, yine e, bu okullardan mezun olmasanız, bu okulların yabancı dil kurslarına gitmeseniz, bir insan Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde, Bilkent'te okuduğu zaman, Boğaziçi'de okuduğu zaman yine çok iyi İngilizce öğrenebiliyor. Yani Türkiye'de İngilizce öğrenmenin çok yolu var.
Kesinlikle iyi öğretiyorlar.
Evet, çok iyi. Yani bin dokuz yüz elli birden beri Türk Amerikan Derneği'nde bunun eğitimi veriliyor. Ee, herkes, yani İngilizce eğitim veren çok farklı yerler var. Konuyla ilgili sağlam bir araştırma insanları çok iyi sonuç almaya götürecektir diye düşünüyorum. Haberci olarak baktığım zaman bu yabancı dil kurslarına, yabancı dil okullarına benim dikkatimi çeken bir nokta oldu. Haberlik bir malzeme var ortalıkta. Ee, argo bir ifade olacak. Çakma okullar var. Nasıl çakma okullar? Örneğin e, ana dili İngilizce olan bir ülkenin herhangi bir şehrin adını alıyor ve kendisine bir yabancı dili okulu süsü veriyor.
Aa,
Ee, ben şimdi vermeyeceğim, öyle bir kurs varsa aklıma, aklıma geldi birkaç tane, vermeyeceğim çünkü öyle bir kurs vardır bilmiyorum.
ben hemen aklıma geldi.
Avustralya'da gidiyor bir okulun adını alıyor. İngiltere'de gidiyor bir şehrin, şehirdeki bir lise ama o şehrin aslında üniversitesi ünlü değil mi? O şehirden gidiyor bir liseyle isim anlaşması yapıyor. Biz işte şu okulu, şu şehirdeki şu liseyle anlaşmalıyız diyor ve o isim üzerinden bir yabancı dil okulu açıyor ve ondan sonra biz zannediyoruz ki aslında o meşhur üniversiteyle bağlantılı. Hayır, ilgisi yok. Oradaki bir liseyle isim anlaşması yapmış. Ya da ne yapıyor? Ee, bir e, ülkenin adını alıyor. Burada Amerikan sözcüğünü yine kullanacağım. Amerikan sözcüğünden türeterek başka bir okul kuruyor. Hmm. Ondan sonra onun üzerinden zincir yapıyor. Burada da e, gerçek anlamda e, bu işi yasal olarak yürüten, Amerikan Büyükelçiliği ile bağlantılı olarak çalışan Türk Amerikan Derneği örneğin.
Algıya zarar veriyorlar.
Evet, zarar, zarar veriyor.
<clears throat> Evet.
Burada örneğin Türk Amerikan Derneği varken içinde Amerikan adı geçen başka bir okul söz konusu oluyor. Algıya zarar veriyor. Oradaki kötü eğitime gidildiği zaman buradaki nitelikli eğitim veren kurumun adı karalanmış oluyor gibi gibi e, böyle farklı bir dünya var Ercan Gürses. Bu da e, şunu demeye getiriyorum. Öğrenciler yabancı dil eğitimi almak için kurslara gittiklerinde e, araştırmalarını çok iyi yapmalılar.
Evet.
Konu buna geliyor.
Değerli meslektaşım Anıl Ergin, çok teşekkürler yayınımıza katıldığın ve şu anda öğrendiğim bilgileri de bana ve izleyicilerimize verdiğin için. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim Ercan Gürses. Teşekkürler, iyi yayınlar.